Ne?
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye ekonomisi hakkında kötü görüşler var. Dolar 6 lirayı geçti. Böyle bir durum varken Türkiye'yi yönetenlerin İstanbul'la ilgilenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sadece İstanbul'la.
İstanbul'u boş ver. Görüyorsun işte milletin halini.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Çarşamba Türkiye Halep olmuş. Halep.
Gökhan Bey, bir şey söyleyeceğim.
Halep. Ha.
Tek bir cümle. Şöyle bakalım, Suriyelileri yedirmeye, içirmeye devam edeceğiz. Bu sözü hatırlıyorsunuz değil mi hepiniz? İlk önce halkımızı yedirelim.
Sorduk bunu da.
Demek ki ilk önce halkımızı doyurmak lazımmış, değil mi? Hepimiz halimizi görüyorsunuz. Buradan reisimize sesleniyorum. Biz sana ne yaptık da yani böyle domatesimiz 10 lira. Yani biz seni sevdik, bağrımıza bastık. Suçumuz neydi de burlaş zam geldi? Suçumuz oy mu vermekti yani? Buyurun buyurun tabii efendim, ekonomi iyi, buyurun. Yani suçumuz neydi de 2,5 oldu. 2,25'ti herhalde, değil mi?
Tam 2.55 şu an.
Şu an 2,55.
Öğrenci de yükselmişti, sonra geri alındı. 15 Haziran'a kadar.
İzmir ve sanırım İstanbul'da indirim oldu, değil mi? Evet. İzmir, İstanbul'da indirim oldu, bize bindirim oldu. Ama tek büyük şehir kazanan burası AK Parti. Demek ki kardeşim biz teşekkür belgemizi böyle aldık. Buradan bütün halkımızın teşekkür belgesini kutluyorum. Zamlarımız hayırlı uğurlu olsun.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsun, Türkiye ekonomisi hakkında? Türkiye ekonomisi hakkında.
Ekonomi bozuk.
Bozuk mu?
Bozuk, çok bozuk.
Genel olarak böyle görülüyor. Dolar 6 lirayı geçti, 6.20'lerde falan şu anda. Peki ekonomi böyle problemliyken, üretim, enflasyon yükselmişken ülkeyi yönetenlerin sadece İstanbul'la ilgilenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sadece İstanbul mu? Türkiye, komple Türkiye'nin ilgilenmesi gerekiyor. Sadece İstanbul olur mu?
Soracağım amca. Tamam.
Yani bak arkadaş.
Amcaya soralım. Amca, ekonomiyi nasıl buluyorsun?
Hangi Suriyelilere sor, Tayyip'e sor onları.
Türkiye. Türkiye.
Önce kendi
Ekonomi gayet iyi. Bak gayet iyi.
İyi mi? Amca iyi diyor.
Bak gayet iyi. 2000 bu ülkede bak benim yaşım 52. Bu ülkede 2002'den önce millete avuç avuç şey dileniyorlardı be. Her şey her gün.
dilenmiyor mu? Gene kaç para?
Dilenme nerede var? Ya doları geç.
Sen kaç para maaş alıyorsun? Kaç para maaş alıyorsun?
Ya maaşımı boş ver sen benim. Bak şimdi maaşımı boş.
Konuşma. 900 lirasını maaş bağlanıyor. Haberin var mı senin?
100 lira maaş ya. Ya en düşük.
Sen ekonomi ekonomi diyorsun ama milletin cebindeki parayı bile aldı.
Ben 2 milyar lira maaş alıyorum.
Tabii ki bağlanır.
Ben 60 yaşında adamım.
200 lira şey ödersen. Ne?
Senden yalan söylüyorsun.
Kaç?
60 yaşındayım ben.
Ya yalan söyleyen sensin. Bu
Konuşuyor.
Tamam.
ülkede konuşma.
Tamam, teşekkürler, tamam. Sıkıntı yok.
Ülkede ne var?
Kavga etmenize gerek yok abi, tamam.
Hala da senin gibi zaten bu ülke
Dur ablaya soramadık ya. Abi merhaba. Bir dakikanızı alabilir miyiz? <laughs> Türkiye'yi sordum. Türkiye'yi sordum abi.
Türkiye'nin hali belli bak çek.
Nasıl? Nasıl abi?
Baştan aşağı çek.
Buyurun.
Bayağı eğleniyoruz şu an. İnsanları görüyorsun ya.
Abi merhaba abi. Burası hızlı akıyor ya.
Türkiye ekonomisi şu an görüyoruz. Sıraya bakın. Bu kadar.
Tamam.
Söyleyecek laf yok.
Teşekkür ederim.
Ben 210 lirayı dolara çevirdim. Enflasyon yükselirse benim dolar değerlenecek. Onun için Türkiye'nin hali zaten 20 yıldır kötü yana gidiyor. Benim umurumda olan şu an benim dövizimin değerlenmesi. O kadar kötü bir hale geldi Türkiye. Benden yola çıkarak bunu anlayabilirsiniz.
Teşekkür. Abi merhaba, sana sormadık.
Evet kardeşim sor.
Ekonomi nasıl? Türkiye ekonomisi.
Çok süper. Süper süper.
Süper mi? İyi mi?
Tabii canım süper.
Memnun musun?
Oo memnun olmam mı ya? Tabii canım. 3 senedir çalışmıyorum. Şey yap.
Abla merhaba. Türkiye ekonomisi nasıl sizce?
Çok güzel, belli olmuyor mu? Şu kuyruğa bir bakın, görürsünüz Türkiye ekonomisi nasıl. Ben Türk olduğuma bazen utanıyorum, biliyor musunuz?
Neden?
Patates kuyruğunda insanları, soğan kuyruğunda insanlarımızı gördükçe acıyorum, ağlıyorum bazen.
Peki dolar 6 lirayı 6 liranın üzerine geçti. Bunlar olurken ülkeyi yönetenlerin sadece İstanbul'la ilgilenmesi, seçimle ilgilenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ilgilensinler tabii yani, bir kere kaybettiler, bir kere daha kaybetmeyi göze alsınlar bence.
Teşekkür
Kaybedemeyecekler, kazanacaklar.
ederim. Dolar 6 lirayı geçmişken ülkeyi yönetenlerin İstanbul'la ilgilenmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ben kriz görmüyorum.
Gayet iyi mi ekonomisi?
Gayet iyi yani şu an gayet iyi.
İyi mi? Dolar 6 lirayı geçti. Bilginiz olsun. Pardon abi. Abi merhaba, nasılsın? Bir dakikanı alabilir miyim hemen?
Tabii ki buyurun.
Teşekkür ederim. Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun öncelikle?
Ekonomist değilim, pek o kadar bilgili değilim. Emekliyim, kendi halimde birisiyim.
Tamam, kendi evet.
Ama inşallah iyi olacağına inananlardan birisiyim.
Genel olarak kötü bakılıyor şu anda. Türkiye'nin ekonomisi hakkında kötü gidişat var olduğunu söylüyorlar.
Valla ben 60 senedir bu ülkenin vatandaşıyım. Ben çok kötü günler gördüğüm için şu anki günlere de ne kadar kötü desek iyi olduğunu şükretmeliyiz. Yani
Peki böyle bir durumda hükümetin İstanbul'la ilgilenmesi, bu seçimle ilgilenmesi hakkında ne düşünüyorsun?
bu tamamen bir kargaşa.
Yani ülkenin başka bir...
Ona biz bir vatandaş olarak ona bizim pek aklımız yetmez. Yani oradaki seçimlerdeki olan eğer yolsuzluk daha önce de olduysa buna bir şey diyebilir miyiz? Aynı seçimi idare eden o zaman yok muydu yönetimde?
Hı hı.
Aynı Yüksek Seçim Kurulu'ndaki olanlar.
Anladım.
Şimdi o seçim değil de bu seçimde mi karşıya çıktı? Eğer çıktıysa bir hesap sorulacaksa bence hepsine sorulmalı diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Aa, ablaya sormadık ya.
Çok bozuk ekonomi kardeşim, bak nerelerdeyiz. Ekonomi bozuk olmasa burada olur muyuz? Olmayız.
Bozuk.
Peki ekonomi bu kadar bozukken ülkeyi yönetenlerin İstanbul'la ilgilenmesi ve sadece İstanbul gündem olması hakkında ne düşünüyorsun?
Hak eden kazansın kardeşim. Başka bir şey diyeceğim.
Kazanmış zaten, kazanmış.
Kazanmış da niye kazandığını bozuyorlar adamın? Bırakın orayı da onlar yönetsin.
Abi sana soralım.
Buyurun.
Türkiye ekonomisi şu anda nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Çok mu iyi?
Mükemmel.
Mükemmel vaziyette miyiz?
Ben Avrupa ile görüşüyorum, Almanya ile, İsviçre ile, her yerde. Çoğu işsiz. Ben Fransız şeylerini takip ediyorum. Emekli diyor, ben diyor sokağa çıkamıyorum. Türkiye mükemmel. Taneyle alıyormuşlar orada meyve sebzeyi. Akrabalarla görüşüyorum. Herkes burayı tercih ediyor, burayı seviyorlar. Türkiye gibi yer yok.
Peki genel olarak kötü görülüyor şu an. Dolar 6 lirayı 6 lira 23 lira 23 kuruş gördü bugün.
Nasıl ki? Dolar çok yüksek olsun. Neden yüksek olsun? Bak Almanya'da git şuradan Nilüfer'e gittiğin yolda kadar rastladığın BMW, Mercedes lüks araç hiçbir yerde yok. Almanya'da yok, Fransa'da yok, hiçbir yerde yok. Yani böyle dolar yükselirse daha iyi, ithalatımız azalır. Çok çok iyi.
Daha da iyi olur diyorsun dolar yükselirse.
10 lirayı geçsin yani.
Enflasyon da yükseliyor o konu hakkında.
Yükselsin.
Enflasyon da yükselenebilir mi?
Yükselmiyor. Hiçbir şey, hiç yüksek yok. Hiç yüksek değil.
%20'leri geçmişti enflasyon.
Bir gecede %7, yüzde kaçtı? %7000 bilmem kaçtı Ecevit zamanında. Şu an mükemmel. Hepsi hikaye. Rahmi Koç'un oğlu var.
Evet.
Tamam mı? En küçük oğlu var ya, Ali Koç. Ali Koç Fenerbahçe Başkanı.
Buyur.
Diyor ki iki tane kız çocuğum var, hayatlarından endişeleniyorum. Yani millet aç gözlü, aç gözlü, anlıyor musun?
Tamam, sağ olasın.
O yüzden kötü gösteriyorlar. Aç gözlü, yalan.
Türkiye ekonomisi nasıl sizce şu an?
Türkiye ekonomisi iyi değil. Dolar yükseldi. Gidişat iyi dedi. Kötü. Kötü.
Dolar genel olarak kötü görülüyor. 6 lira.
Artı bir de işsizlik daha çok arttı. İşsizlik de
Peki bütün bunlar oluyorken devleti yönetenlerin sadece İstanbul'la ilgilenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İstanbul'da ilgilenmesi hakkında mesela bu seçimlerde
İstanbul'un hakkını yediler. Hı. İstanbul'u İmamoğlu aldı. Evet, hakkını yediler. Bir şey değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Adamın hakkını yiyor.
Gel. Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ben anlamıyorum birader.
Abi adamın hakkını yediler ya. Adamın hakkını yediler. Adam mazbatayı aldı. Almadı diye. Binali Yıldırım almadı diye adamın hakkını yedi.
Türkiye ekonomisi nasıl şu an sizce?
Sizce nasıl?
Size soralım.
Valla bence efsane.
İyi mi şu an ekonomi?
Valla iyi mi? Buradaki insanlara bir sorsanız iyi mi? Bence iyi değil. İyi mi şu anda? Bakın
Peki dolar 6 lirayı geçti. Genel olarak kötü görülüyor. Peki şu anda bu kadar ekonomi kötüyken bu kadar
evet.
hükümetin sadece İstanbul'la ilgilenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bence yani çok ayıp ettiler yani hani kazanılan bir seçim. Hani kimse kabullenmiyor yani bunu.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Çok iyi yoldayız abi. İyi gidiyoruz şu anda.
İyi mi Türkiye ekonomisi?
Çok iyi.
Dolar 6 lirayı geçti. Ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi, çok iyi. Vallahi ne bileyim. Yaşamaya çalışıyoruz işte.
İyi mi? Memnun musunuz hayatınızdan?
İyi olacak diye umut ediyoruz inşallah.
Umarım iyi olur.
İnşallah, inşallah.
Sen ne düşünüyorsun abi, iyi mi ekonomi?
Yani çok iyi. Böyle giderse daha iyi olacak herhalde.
Abi merhaba. Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl?
Vallahi şimdi iftar anı çok fazla şey yapmayalım. Yorum yapmayalım.
Bir dakika hemen.
Vallahi dünyaya endeksli olduğumuz için, dünya ile entegre halinde olduğumuz için mecburen dünyadaki ekonomi bize de etkilediğine inanıyoruz. Ama bu Türkiye'mizin başarısız olduğunu anlamına gelmediğine inanıyorum. Ama şu anda gerçekten bir kriz içerisinde yok desek yalan olur. Doğrusu var.
Sebebi dünya ile bağlantılı mı?
Her tarafta var. Sadece bizde olmadığına inanıyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim. Abla merhaba. Pardon ablacığım. Nasılsınız? Nasıl Türkiye ekonomisi? Nasıl buluyorsunuz?
Nasıl olabilir ki?
Buyurun.
Nasıl olabilir ki? Çok zor. Şimdi pazardan geliyorum. Vahim. Vallahi çok kötü. Bu insanlara bak.
Dolar 6 lirayı geçti. Ekonomi böyleyken hükümetin sadece İstanbul'la ilgilenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok fazla siyasetten anlamam ama yani durum vahim diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Türkiye ekonomisi nasıl abi sizce?
Şimdi benim görüşüm şöyle. Gerçek Müslüman, bak gerçek Müslüman boğazından geçen lokmanın nereden geldiğini bilse ekonomi süper olur. Demek ki ekonomi süper değilse kimse boğazından geçen lokmanın nereden geldiğinin hesabını yapmıyor demektir. Başka söyleyeceğim yok yani.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Her şey bunun içinde yani.
Sağ olasın. Abla merhaba. Türkiye ekonomisi nasıl sizce?
Bence bozuk.
Bozuk mu? Neden?
Neden? Bilmiyorum neden olduğunu. <laughs> Bozuk işte. Şimdi bir şey diyemeyeceğim o konuda.
Türkiye ekonomisi nasıl?
Güzel.
Memnun musunuz ekonomiden? Dolar 6 lirayı geçti.
Düzelebilir ileride.
Umudunuz var mı?
Ümidimiz var, evet.
Hangi yolla peki sizce? Güveniyor musunuz hükümete düzelteceğine?
Şu anda güveniyoruz. Güvenimiz tam yani şu anda.